Ya abi. Al.
Atlayacağım ben de, atlayacağım da.
Atlayacağım ben.
Hızlı atlayacağım da.
Çok hızlı sen orası çek.
Tamam, ben çekiyorum.
Çeksen orası tutamaz.
Takip ederim ben.
Yakalayamazsın.
Tut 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 tut.
Takip ederim ben.
Ay. Oradan el salla, el salla oradan. Oradan el salla. Salla elini.
Boğuldu mu?
La boğuldu mu lan o? Ne oldu?
Çıktı.
Bay bay yap. Bay bay, yaşıyor mu? Lan bu paletler bana olmaz ki.
Olur olur abi.
Bunlar büyük ya. Baksana. Benim ayağımdan çıkıyor bunlar.
Tamam mı?
Çık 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 çık.
Ne var lan? He? Ne var?